Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, İtalya-Fransa ortaklığında geliştirilen samp-t füze sistemi konusunda tarafların doğrudan alım teklifini kabul etmeyeceklerini belirtti. Demir, şartlarının teknoloji transferi ve ortak üretim olduğunu söyledi. Bunun gerçekleşmesi halinde teklifi kabul edeceklerini belirtti.
Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, savunma sanayinde yerlileşme oranının yüzde yetmişlere çıktığını söyledi. İtalya-Fransa ortaklığında geliştirilen samp-t füze sistemi konusunda tarafların doğrudan alım teklifini kabul etmeyeceklerini belirtti.
Samimiyet ve ciddiyet sorununu gördüm. Mesele sonunda satalıma geliyor. Şunu anlatmakta zorluk çekiyoruz. Biz gidip parasını verip bunu alalım, yıllarca size bağlı kalalım diyen Türkiye yok artık. Ancak teknoloji transferi ve ortak üretim olursa kabul ederiz.
Demir, İHA ve SİHA'larda her modelde yeni değişiklikler olacağını belirtti.
Çıkan modellerde sahadaki kullanımına göre değişiklik olacak şeyler göreceksiniz. Havada daha uzun süre kalma, daha hareketli olma, farklı silah sistemleri olabilir. Havadan yere, havadan denize, deniz altından havaya fırlatacağınız şeyler gelecek.
Demir, on sekiz Mart iki bin yirmi üçte hangardan çıkması hedeflenen Milli Muharip Uçak'la ilgili de konuştu. Tekliflere açık olduklarını vurguladı.
Milli Muharip Uçak'ta kapımız açık arkadaşlar, buyurun. Pakistan'la eleman bazında ortak çalışma grubu var.